Arkadaşlar merhaba. Bir kez daha kütüphaneme hoş geldiniz. Ben yine ev sahibiyim. Sizler de benim misafirimsiniz. Bugün her zaman yaptığımız gibi, yol haritamızda olduğu gibi Türk tarihinin en ilginç sayfalarından biri üstünde konuşacağız. O kadar çok ilginç sahne var ki Türk tarihinde, her videoya böyle başlamaktan sıkılmıyorum gerçekten ve ben de sizler gibi merakımı yenmeyerek sürekli bu merak üstüne giderek yeni sayfalar öğreniyorum ya da geçmişte öğrendiğim sayfaları sizinle seve seve paylaşıyorum. Anlayacağınız sizin heyecanınıza seve seve ortak oluyorum. Şimdi Türk tarihinin en ilginç sayfalarından birine değineceğiz dedik. Peki bu ne zamandı, ne olmuştu, neden böyle bir şey yaşanmıştı ve kimler buna şahitlik etmişti? Arkadaşlar, sizi Osmanlı tarihinin en ilginç dönemlerinden birine götürüyorum. Çelebi Sultan Mehmet ve onun saltanatının son yılları üzerine konuşacağız. Önce Çelebi Sultan Mehmet hakkında birkaç cümle edeyim. Çelebi Sultan Mehmet, Osmanlı'yı yıkıp geçen ve tabiri caizse Osmanlı'ya reset atılan Ankara Savaşı'ndan sağ kurtulan şehzadelerden biriydi. Ankara Savaşı'nda Orta Asya'nın en dev devleti olan, en büyük devleti olan Timurlular, Doğu Avrupa'nın ve Anadolu'nun en güçlü devleti olan Osmanlılar üzerine gelmişlerdi ve Ankara'da Çubuk Ovası'nda karşılaşmışlardı. Dünyanın o dönemki en gözde, en iyi, en cesur savaşçılarının karşılaştığı, birbirlerini fiziksel ve zihinsel olarak kırıp geçtikleri bu muhteşem savaşta Osmanlı ordusu dağılmıştı, şehzadeler ülkenin dört bir yanına kaçışmışlardı veya bir taktik olarak bunu gerçekleştirmişlerdi. Yıldırım Beyazıt ise esir düşmüştü. Yıldırım Beyazıt esir düştükten kısa bir zaman sonra vefat etmişti ki onun ölümü de tartışmalıdır. Eceliyle mi ölmüştü yoksa intihar mı etmişti? Bunu da başka bir videoda konuşacağız. Ama o dönemki en güçlü padişahın bu şekilde ölmesi büyük bir bozgunculuğa neden olmuştu. Büyük bir otorite boşluğuna meydan olmuştu Anadolu'da ve tüm dünyada Timur'dan bir kez daha korkulmasına neden olmuştu. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları ülkenin dört farklı tarafına gittiklerinde bunlardan Emir Süleyman Rumeli'de hükümdar olmuştu. Musa ve İsa Batı Anadolu'da hükümdar olmuştu. Çelebi Sultan Mehmet ise Amasya civarında hükümdar olmuştu. Daha sonra aralarında yıllarca süren bir savaş baş gösterdi. Buna Fetret devri derler. Yani bir başıboşluk zamanı, güçlü bir hükümdarın bütün bir Türk devletini, bütün bir Anadolu'yu kendi sancağı altında toplayabilecek tek bir hükümdar çıkana kadar şehzadelerin savaştığı bu döneme Fetret devri, başıboşluk devri derler. Burada Rumeli'nde hükümdarlık yapan Emir Süleyman'la Amasya'da hükümdarlık yapan Çelebi Sultan Mehmet en güçlü adaylardı. Ama bunların arasında bir de Musa Çelebi vardı. O da savaşçılığıyla çok ünlüydü. Gel gelelim yıllarca süren bu mücadele sonucunda Çelebi Sultan Mehmet kardeşlerini elemeyi, onları yok etmeyi başardı ve hükümdar oldu. Hükümdar olduktan sonra da Anadolu'daki diğer beylerle mücadele etti ve onlara bir bir diz çöktürdü.
Bu sadece sizin bildiğiniz Karamanoğlu Bey'i falan filan, yani İsfendiyaroğlu Bey'i, sadece bunlarla kalmıyor. Bir anda ortaya yerel Türkmen ve Moğol beyleri çıkıyorlar. Çelebi Sultan Mehmet işte onlarla da mücadele etti. Bunlardan bir tanesi mesela Kara Devlet Şah'tı, pek bilinmez. Bunlardan bir tanesi İnaloğlu'ydu. Bunlardan bir tanesi Gözleroğlu'ydu. Bir tanesi Köpekoğlu'ydu. Yani böyle Türkmen liderler ortaya çıkmıştı. Onun haricinde Karamanoğullarına da diz çöktürmüştü Çelebi Sultan Mehmet. Sadece kardeşlerine değil. Dolayısıyla güçlü bir hükümdardı ve Osmanlı kaynaklarından birinde ben şöyle bir şey okumuştum. Bizzat kendi ağzından. Diyor ki kim yaşamıştır benim yaşadığımı, şu genç yaşımda yaşadığımı, kim çekmiştir benim çektiğim çileyi? Yani paşalara falan da böyle serzenişlerde bulunuyor ve yaşamının sonuna doğru vücudunda kırk civarı yara izi bulunduğunu anlatıyor bazı kaynaklar. Neyse gel gelelim bu ilginç safha ne? Çelebi Mehmet'in hayatında ne oldu ki ben size bunu anlatma gereği, üzerine bir video çekip konuşma gereği duydum. Çelebi Sultan Mehmet hastalandı. Aslında çok gençti ama yine de ağır bir hastalığa yakalandı. Yataktayken de yanındaki devlet adamlarına ben daha bu döşekten kalkamam. Oğullarımdan Murat'a haber salın gelsin dedi. Oğullarından Murat da ki ilerleyen yıllarda Fatih Sultan Mehmet'in babası olacak, işte Varna Zaferi'ni kazanacak, Kosova Savaşı'nı kazanacak ikinci Murat'tan bahsediyorum. Onun gelmesini istedi. Onun da Amasya'dan gelmesi elbette ki zaman alacak. Oğullarından Şehzade Murat'ı çağırmasını istediğinde de Murat daha on yedi on sekiz yaşlarında genç bir adamdı. Diğer çocuklarından daha çok ona güvenmişti Çelebi Mehmet ve devlet adamlarına şunu dedi. Şayet oğlum gelene kadar hak vaki olur. Ben canımı kaybedersem o zaman bir şekilde ölümümü gizlemenin yoluna bakın. Eğer benim öldüğüm öğrenilirse askerler bir yandan, Anadolu'daki beyler bir yandan, Rumeli'ndeki Hristiyanlar bir yandan üzerimize saldırırlar ve ortada devlet falan kalmaz. Sizin göreviniz ben öldüğümde benim ölümümü saklamak olacaktır. İşte bu emirden sonra gerçekleşecek süreç ve paşaların yaptıkları, askerlerin yaptıkları Türk tarihinin en ilginç sayfalarından birini kaleme aldıracaktır. Ve bugün üzerine konuşacağımız konuyu kaleme aldıracaktır. Çelebi Sultan Mehmet hastalandıktan kısa bir zaman sonra ölür. Onun ölümünü gizliyorlardır. Onun hastalandığını söylüyorlardır insanlara ve yavaş yavaş asker kaynaşmaya başlar, beyler kaynaşmaya başlar. Neden padişahımız ortada yok derler. Nerede? Neden görünmüyor? Neden ortaya çıkmıyor? Orada göze çarpan iki tane paşa vardır. Birisi Amasyalı Beyazıt Paşa, diğeri de Tokatlı olan Hacı İvaz Paşa. Bu paşalar aralarında konuşurlar ve askerin kaynamaya başladığını görüp onları durdurmak için bir çare düşünürler. Osmanlı Devleti'nin aklı devreye giriyordur. Osmanlı psikolojik savaşı yavaş yavaş devreye giriyordur. Hacı İvaz Paşa ve Beyazıt Paşa şunu düşünürler. Tokatlı Hacı İvaz Paşa ve Amasyalı Beyazıt Paşa burada şu çareyi düşünürler. Askerleri Biga'ya toplarlar. Derler ki sefere çıkıyoruz. Hepiniz Biga'da toplanacaksınız ve Anadolu Beylerbeyi'ni bekleyeceksiniz. Askerler Biga'ya giderler. Bu yavaş bir oyalama hamlesidir ve Şehzade Murat'ın gelmesini dört gözle bekliyorlardır. Ancak askerler gidip Biga'da beklediklerinde yerlerinde duramazlar. Yani padişahı görmek istiyorlardır. yedi yıldır sekiz yıldır başlarında olan bu lideri görmek istiyorlardır. Yoksa başına bir şey gelmiştir de kendilerinden mi saklıyorlardır? Salak yerine mi konuluyorlardır? Askerler bunu sorgulayama, sorgulamaya başlar Ve biliyorsunuz Osmanlı ordusu her zaman ve her zaman isyana meyillidir. Onları durdurmak çok zordur. Mesela akıncıların ordunun içine girmesi çoğu zaman problem yaratıyordur. Bir akıncının gidip bir iki yeniçeri dövdüğü vakalar tarihte göze çarpmıştır. Ya da bir yeniçerinin gidip bir akıncıyla takıştığı günler göze çarpmıştır. Yani Osmanlı ordusu düşman hızlı bir şekilde üstüne geldiğinde en olumsuz anlarda bile çabucak toparlanabilme ve düşmanın üzerine saldırabilme potansiyeline sahip olduğu gibi kendi içinde de birbirini kırıp geçirme potansiyeline sahiptir. Ve hatta ilerleyen yıllarda biliyorsunuz padişah öldürmeye kadar işi vardıracaktır. Dolayısıyla Genç Osman'ın başına gelen olayların kökeni ta böyle bu yıllarda yavaş yavaş kendini gösteriyordu diyebiliriz. Padişahın bir anlık boşluk göstermesi, bir anlık çaresizlik göstermesi hemen ordu içinde kaynamalara neden oluyordur. Çelebi Mehmet'in ortaya çıkmaması da askerleri böyle yavaş yavaş kaynatıyordur. Derken askerler iyice isyan ederler. Padişahımızı görmek isteriz, padişahımızı görmek isteriz diye feryat etmeye başlarlar ve aralarından bazı temsilciler bunu paşalara iletir. Padişaha bir şey oldu da bizden mi gizliyorsunuz der. Özellikle Hacı İvaz Paşa'nın üstüne çok gelirler. O da der ki padişah şu anda hastadır, dinleniyor. Hatta yeni şerbet içti, dinleniyor. Yani şerbet içti derken aslında ilaç alıp uyudu manasında bir cümle kullanıyor. Şerbet içti, dinleniyor. Siz şimdi gidin, yarın ben size padişahı gösteririm der ve bir gün daha zaman kazanmış olur. Sonra Beyazıt Paşa ile aralarında konuşurlar. Derler ki asker padişahı görmek istiyor. Askere padişahı göstermemiz lazım, ne yapabiliriz vesaire aralarında konuşurlar. Orada İran'dan gelmiş olan ve Yıldırım Beyazıt'ın da hekimliğini yapmış olan bir doktor vardır. Adı Gurdüzen diye geçiyor. Aşık Paşazade tarihinde, Neşri tarihinde daha farklı bir isimle zikrediliyor. Gurdüzen isimli doktor bir çare üretiyor bu paşalarla da konuşurken. Diyor ki ben bir düzenek hazırlarım. Böylelikle padişahı yaşıyor gibi gösterebiliriz. İnanabiliyor musunuz? Ölmüş olan bir padişahı yaşıyor gibi gösterecekler. Bakalım bu tutacak mı? Konuşmaya devam edelim. Osmanlı Devleti bunu başarıyla uygulayabilecek mi? Askerlerin kendi aralarından temsilciler seçmesini söylerler. Ve Gurdüzen geceden tesisatı hazırlamıştır. Donanımını hazırlamıştır. Gurdüzen öyle bir tesisat yapmıştır ki Çelebi Sultan Mehmet'i tahtına oturturlar. Onun yüzünü makyajlarlar ifadesini kullanayım arkadaşlar. Yani ölmemiş gibi göstermek için gereken önlemi alırlar. Gereken şeyleri sürerler. Artık buna krem mi diyelim, ot mu diyelim, ne derseniz diyelim. Yüzüne gereken şeyleri sürerler ve kıyafetlerini giydirirler. Onu canlı gibi gösteriyordur bu kıyafetler ve yüzüne sürülenler. Çelebi Sultan Mehmet tahtında oturuyordur ve Gurdüzen'in hazırladığı tesisatla beraber sakalını okşarmış gibi yapabiliyordur. İnanabiliyor musunuz? Arkasında bir görevli vardır, bir iç oğlanı vardır. Böyle hemen tahtın arkasına saklanmıştır. O aleti kullanıyordur. Aletle beraber padişahın kolu hareket ediyordur. Ve tıpkı sakalını sıvazlar gibi de görünebiliyordur. İnanılmaz. Böylelikle askerlerin temsilcilerini odaya alırlar. Askerlerin temsilcileri odaya alındığında paşalar padişahı ona gösterirler ve askerler gördüğü üzere padişah tahtında oturuyordur. Kıyafetleri üstündedir ve bir şekilde askerlerin padişahı görmesini sağladıktan sonra askerlerin de üstüne giderek belki odayı biraz da loş tutarak bu ölümü örtbas ederler.
Askerler hadsizlik yaptıklarına ikna edilir ve padişahı yorduklarına ikna edildikten sonra özür dilerler ve huzurdan çekilirler. Böylelikle Çelebi Sultan Mehmet'in başına bir şey gelmediği de ordu içinde tekrardan konuşulmuş olur. İnanabiliyor musunuz? Padişahı yaşar gibi göstermişler. Bu Aşık Paşazade tarihinde ve Neşri tarihinde böyle anlatılıyor. Ama bazı kitaplarda padişahın gündelik kıyafetlerini giydiği ve camdan askerleri selamlar gibi gösterildiği anlatılıyor. Orduya bir resmi geçit yaptırdıkları ve padişahın pencereden onlara baktığı anlatılıyor bazı kitaplarda da. Ama en önemlisi Neşri ve Aşık, Aşık Paşazade'dir. Bu iki kaynak gerçekten Osmanlı'nın kuruluş dönemi, ilk dönemleri için çok güvenilirdir. Anlayacağınız Osmanlı Devleti'nin iki ünlü devlet adamı Amasyalı Beyazıt Paşa ve Tokatlı Hacı İvaz Paşa devlet aklını kullanıp psikolojik savaşı harika bir şekilde kullanmışlardır. Burada Doktor Gurdüzen'in yaptığı düzenek de kesinlikle ihmal edilmemeli, göz ardı edilmemelidir. Böylelikle üçü güçlerini birleştirdiğinde devleti bu zor durumdan kurtarmışlardır. Yani büyük bir isyanın önüne geçmişlerdir. Şayet o günlerde isyan patlasaydı gerçekten devlet zor durumda kalacaktı ki Şehzade Murat'ın oraya gelmesi de tam tamına kırk bir gün sürmüştür. kırk bir gün boyunca zorlu bir yolculuktan sonra Çelebi Sultan Mehmet'in kabrinin başına gelebilmiştir. Naaşının başına gelebilmiştir ve ikinci Murat namıyla tahta çıktıktan sonra hemen onun üstüne bütün bir dünya saldırmıştır diyebilirim. Bizans İmparatoru üzerine gelmiştir. Karamanoğlu Bey'i üzerine gelmiştir. Avrupa'dan kocaman bir ordu toplanıp onun üzerine gelmiştir. Düzmece Mustafa isyanı çıkmıştır. Gerçekten zor bir durumdadır arkadaşlar. Ozan'ın kütüphanesini takip etmeye devam edin. Tarihin ilginç satırları üzerine konuşmaya devam edelim. İyi seyirler dilerim.